Evet, dosya dosya. Ee, burada değil, ha şuradaydı galiba. Evet.
Oh, buradasın. Acayip sevindim. Gelirken toplantı odasının kapısının kapalı görünce başladınız diye ödüm koptu.
Aa, yok yok başlamadık. Ben sabah erkenden temizlikçiye toz filan aldırttım. Etrafı temizlettim de içeri toz girmesin diye şey yaptım, öyle odanın kapısını kapalı tuttum. Ee, sizin Şile tatili nasıl geçti?
Ah, yaz bitti işte. Yüzemedik, müzemedik ama en azından akşamları şöyle denize karşı yemek yiyip şarap içtik.
<laughs> Ee, Toprak eğlendi mi bari?
Eğlendi, eğlendi. Kaldığımız otelde animasyon bölümü vardı. E tabii yirmi dört saat boyunca çocuklarla oynuyorlar biliyorsun. O da orada oyalandı.
Çok güzel, çok güzel. İçinize sinmesine çok sevindim ben de. Aslında ben de çalışmaktan çok yoruldum. Diyorum ki şöyle müsait bir zamanda bizimkileri alıp iki günle Şile'ye kaçayım.
Bak, bu hafta sonu tekrar kaçmayı düşünüyoruz. İstersen beraber plan yapalım.
Harika olur. Geldiler. E, efendim? Aa, şey, toplantı odasına alın. Biz hemen geliyoruz. Abicim, büyük han geldi çattı.
İtiraf ediyorum çok heyecanlıyım Sadık.
Sus, ben de öyleyim. Yani şuralarıma sıcak basıyor. Düşündükçe heyecanlanıyorum, anladın mı?
Bu anlaşmayı yaparsak hayatımızın değişeceğini Betüş biliyor mu?
Hayır, bilmiyor, söylemedim yani. Hani bir de olmazsa olmazsa umutlanmasınlar boşuna diye. Ya sen?
Yok, söylemedim. Ne Eda ne de Toprak Yunan bir grupla kozmetikte ortak bir şirket kuracağımızı bilmiyor. E tabi anlaşırsak söyleyeceğim.
E hadi gidelim o zaman. Bakalım Yunanlarla anlaşacak mıyız, anlaşmayacak mıyız ha? <laughs>
Ha bir dakika bir dakika. Ne? Şimdi sen özel ders alıyordun değil mi? Evet. Karşılaşınca ne diyeceğiz?
Yasas.
Ha, ne demek o?
E merhabalar demek.
Ha, dostum az da olsa sen bu dili öğrenmekte çok iyi yaptın ha. Şimdi ortam daha sıcak olacak.
Aslına bakarsan ben merhabaların ötesinde biliyorum Yunancayı.
Yok ya.
Gerçekten. Ya şarkı gibi bir dil. Çok güzel geliyor kulağa değil mi? Yani çok seviyorum ben. Mesela adamlar diyorlar ki e, özür dilerken Sinyomi.
Ha, Signomi.
Hayır abicim, Sinyomi kibarca.
Evet evet şiir gibi doğru söylüyorsun. Signomi.
Hayır, bana bak, sakın sen konuşma, adamlar bizi bekliyor. Ağzını açma, gerekirse ben sana işaret veririm, tamam mı?
Çok ayıp Sadık.
Ah, <laughs> oldu bu iş abicim, oldu bu iş.
Oldu da bitti maşallah. Yunanlılarla işimiz iyi gider inşallah.
İnşallah, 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 inşallah. Ee, bu sürprizi ailelerimize ne zaman söyleyeceğiz bakalım?
Bu akşam bize toplanmaya ne dersin?
Harika fikir derim, tamam, saat sekizde sizdeyiz. Baksana, birlikte ailelerimize değişecek olan hayatımızı anlatacağız.
Anlaştık anlaştık.
<laughs>
İki dört demeti mi yazdım buna?
Sus be. Çocuğun bütün gün gazı vardı zaten. Ondan huysuzlanıyor. Gel oğlum gel gel. Ben bunun bir gazını çıkarayım da rahatlasın çocuk.
Aa, gazı git başka yerde çıkar. Benim uykum bölünmesin şimdi. Aa.
Ay affedersiniz. Hay hay padişahımız. Emriniz olur efendim. Varisiniz yetişkin olana değin bu naçizane köle anne ona tek başına sizi rahatsız etmeden bakmakla hükümlüdür efendim. Yeter ki siz uykunuzdan olmayınız. Biz gider gazımızı sarayın başka bir köşesinde çıkartırız efendim. Yeter ki sizi rahatsız etmeyelim.
Çok güzel, çekilebilirsin.
Padişahım çok yaşa.
Siz de görün yavrum. Yürü ya kulum.
Canım, beni mi istiyorsun sen? Gel buraya, gel. Görüyorsun değil mi Leyla'cığım? Çalışmayan adamın hali bir başka oluyor tabii. Biz uyanalı kaç saat oldu, o daha kalkacak da sofraya gelecek.
Siz başlayın isterseniz.
Ay yok canım, insanda iştah mı kalıyor sinir olmaktan?
Oh, günaydın, çay hazır mı? Aa, hazır.
Ha, hazır. Uyan da balığa çıkalım Avni Bey.
Ben bir gazete alıp geleyim, tamam mı?
Ha tabii, maç haberlerine bakacaksın değil mi? Ben git iki tane ekmek al desem bin liradan su getirsin ama.
Evet, dünkü maçın yorumlarını merak ediyorum. Yani bir tanecik zevkim var, ona da karışma.
İyi hadi git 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 git. Ama biz yemeğe içmeye başlayacağız, haberin olsun. İşimiz gücümüz var. Seni bekleyecek halimiz yok. Gelirsin bir başına sap gibi kahvaltını edersin. Ha bu arada portmantonun üstünde doğalgazlı su faturası var. Onların son günü bugün yatıracaksın, tamam mı? İnşallah gazete almaya gittiğin gibi hevesle gidersin onları da yatırmaya.
Maşallah Suzan Hanım bugün formunun zirvesindesin. Ama merak etme, ben bugün mutlu uyandım. Yani içinde güzel şeyler olacakmış gibi bir his var. Seninle didişmeye böyle enerjim yok, tamam mı?
<laughs> Ay hissini sevsinler senin. Nostradamus'un üstüne basılmışı. Ne hissiymiş sabah sabah.
Ben gazete alıp geliyorum, siz başlayın. Ho, kimleri görüyorum, merhabalar.
Merhaba.
Merhaba, nasılsınız Avni Bey?
Çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Ne olsun işte, iş güç.
Ha, iş güç dedin de yabancı ortaklarla anlaşmalar yapmışsınız galiba. Hayırlı olsun.
Galiba zengin olacağız.
O çocuktan al haberi demişler.
Çok ayıp Toprak. Niye böyle görgüsüz görgüsüz konuşuyorsun?
Ama babam öyle diyor anne.
Ne diyor?
Hayır, şöyle diyor. Senin daha güvenli bir geleceğin olacak ve bizim de daha rahat bir hayatımız olacak diyor. <laughs> Çocuk işte.
E aynı şey değil mi? Bütün insanlar parası olunca rahatsın gibi bir şey diyor.
Ve zamane çocukları her şeyi çok erken öğreniyor.
Sormayın Avni Bey.
Neyse, bu sosyal hesaplamayı yaptıktan sonra sizi fazla tutmayayım artık. Hadi Allah'a ısmarladık.
Hadi hoşça kalın, iyi günler.
Önden ben gideceğim, zile ben basacağım.
Aa, dur, dur kızım koşma, düşeceksin.
Ay Yavuz bırak koşsun, yeter ki çocuk kalsın.
Leyla'cığım ben çıkıyorum tatlım. Her şeyi topla. Bir tane zeytin görmeyeceğim burada. Gelsin sap gibi kalsın, aklı başına gelsin. Kaç kaç bitmiş?
Hı?
Alo, sana söylüyorum.
Ya bir şeye bakıyorum Suzan.
Neye bakıyorsun öyle dikkatli dikkatli?
Ya her şeyi bilmek zorunda mısın sen?
Ver bakayım, neye bakıyorsun?
Suzan bir gazeteyi kıskanma Allah aşkına. Aa.
Ben çıkıyorum Avni. Ama günün ilerleyen saatlerinde benden ne gizlediğini er ya da geç öğreneceğim. Hadi iyi günler.
Şey, sorması ayıp, siz ne yapıyorsunuz?
Avni'nin bu sabah, bu gazetede, tam da bu sayfada ne gördüğünü anlamaya çalışıyorum. Çünkü ben hiçbir şey göremiyorum.
He. <laughs> Anlamadım.
Yani şöyle izah edeyim sana Ferhat'cığım. Avni bu sabah bu gazeteyi aldı. Tam da bu sayfasını açtı. Çok iyi hatırlıyorum çünkü ben cevizi falan bol yerim, hafızam iyidir. Böyle gözlerini beliye beliye dikkatli dikkatli baktı. Ama ne gördü anlayamıyorum. Çünkü ben ev ilanından başka hiçbir şey göremiyorum.
E, belki Avni Bey de burada bir ilan gördü. Yatırım yapmak istedi. Yani şüphelenecek bir şey yok.
Hmm, o biraz zor canım. Bana sormadan yatırım matırım yapamaz o. Zira seneler evvel ondan böyle küçücük bebekti, boğaza nazır, manzara hazır bir ev istedim. Fakat bana olmaz dedi. O günden sonra ah ettim. Dedim ki eğer Avni seneler sonra bana kalkar da taşınalım Suzan dersen burnundan fitil fitil getiririm demiştim. Ay, acaba bu bir kadınla ilişkiye falan girdi de rahat rahat görüşebilmek için kiralık ev falan mı arıyor?
<laughs> Avni Bey, yok artık. <laughs>
Hmm, sen erkek milletini benden daha iyi tanırsın şekerim. Yoksa Avni'nin ne işi olur ev ilanıyla falan, hem de gizli kapaklı.
Vallahi ben bir şey söyleyeceğim ama kızmayın. Yani ben siz kadınları bazen hiç anlayamıyorum. Şüphelenmek yerine zekanızı başka alanlarda kullansanız aranızdan gerçek dahiler çıkabilir. Belki.
<laughs> Sen stand-up falan yapsana çocuğum.
<laughs>
Zevzek zevzek şakalar yapma, hiç havamda değilim Ferhat. Eh Avni, ben seni öttürmesini bilirim. Eğer aklıma gelen şeyi yapıyorsan ümüğünü sıkarım, eline veririm, gözlerini bele bele fırlatırım, vallahi cücüğünden çıkarırım ha.
Buyurun.
Aa, merhabalar benim.
Oo Avni Bey, bu ne sürpriz. Bugün ikinci defa görüşüyoruz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öyle oldu. İkinci defa görüşüyoruz. E, yalnız mısın? Sadık Bey yok mu?
Yok yok, o da burada. Kahve almaya kadar çıktı. Onu ziyarete geldiniz herhalde.
Ya önceden haber veremedim. İnşallah işi gücü yoktur adamın.
Yok yok. Bugün gayet rahatız. Problem yok. Buyurun lütfen ayakta kalmayın.
Sağ ol.
Hayrola Avni Bey, ne oldu?
Ya Yavuzcuğum ben şey için geldim. Bugün gazetede bir ilan gördüm. Daha doğrusu gazetenin kendi kampanyası, bir arsa kampanyası bu. İstanbul'da merkeze yakın böyle zemini sağlam depreme karşı güvenlikte evler yapabileceğimiz arsaları böyle taksitle veriyorlarmış makul fiyata.
Evet, benim de haberim var. Hatta ilgileniyorum da.
Ya öyle mi? Yani ben de onun için geldim. Dedim ki sizin eşiniz dostunuz çoktur. Acaba diyorum ne kadar güvenebilirim böyle bir kampanyaya?
Vallahi Avni Bey, bildiğim kadarıyla birçok müşterimiz arsalarını aldı, inşaata bile başladı.
Yapma be. O zaman ne duruyoruz? Hani şöyle diyorum bir araya gelsek sen, Sadık Bey, ben falan yani. Çoluk çocuğumuz var. Yani imkanımız varken şöyle bahçe içinde güzel evler yapsak depreme dayanıklı. Hiç olmazsa rahat ederiz. Ya İstanbul'da yaşamak çok zorlaştı kardeşim. Yani düşünsene çevre gürültüsü, geceleyin evime güvenle dönebilecek miyim kaygısı. Bütün bu sorunlar ortadan kalkar.
Vallahi çok doğru söylüyorsunuz. Hatta neden olmasın? Hem hep beraber yaparsak o zaman konu komşu eksikliği de duymayız, değil mi?
Yaşa be!
Oo, kimleri görüyorum? Hoş geldiniz Avni Bey.
Hoş bulduk.
Buralarda görmek ne güzel sizi. <laughs> Aa şey, bugün e, gazeteye baktım. Bir ilan vardı. Onunla ilgili sizinle görüşmek istiyordum. Akşam gelelim mi diyecektim.
E, hayırdır, hangi ilan?
E, bir arsa kampanyası ile ilgili bir ilan. O, onu okuyordum da.
Aa, kampanyaya bakar mısınız? Üçte üç tutturdular bile.
Aa, ne oluyor ya?
Sadık Bey, dilimizi ısıralım. Aynı şeyi düşünmüşüz. Ben de o ilan için konuşmaya geldim sizinle. Aa,
Allah Allah.
hmm, hayret bir şey ya. Aa. Vallahi ne söyleyeyim, çok sevindim yani, hayırlısı olsun.
İnşallah inşallah. İsterseniz akşam beraber toplanıp konuşalım bu konuyu.
Çok iyi fikir. Hatta hanımların da fikrini alalım. Tabii bu konuda size Allah kolaylık versin Avni Bey. <laughs> Eğer okey verirlerse o zaman hemen yarın gidip firmayla temasa geçeriz.
Tamam.
Peki nerede toplanıyoruz?
Ee, şey biz de toplanalım. Yani kalabalığa müsait bizim ev.
Tamam, kaç diyelim?
Bana kalırsa dokuzdan sonra diyelim. Suzan işten anca dönüyor. Sonra bebek var, yemek var. İşte dokuzdan sonra geliriz.
Tamam, dokuzdan sonra bizdeyiz o zaman.
O zaman ben müsaade isteyeyim. Oğlan da sizde Firuze bakıyor. Leyla bırakmıştı onu. Onu alayım.
Yok canım, kalabilirsiniz, oturabilirsiniz. Biz müsaitiz.
Yok yok, akşama nasıl olsa konuşacağız rahat rahat evde toplanınca. O zaman görüşürüz. Allah! Ay özür dilerim. İnşallah zarar vermedim.
Yok yok, önemli değil. Bu bizim reklam kampanyası için bize gönderilen örnek resimler.
Ma- maşallah yani çok da güzel bir model bulmuşsunuz.
Vallahi biz de baktıkça içimiz gidiyor.
Yani hanımlar duymasın, Allah sahibine bağışlasın yani. Ee, ne demişler? Kimisi yaşar, kimisi de böyle çerçeveletip resmine bakar. <laughs> Hadi akşama görüşürüz.
Ya resim sizde kalabilir, alın.
Oh, Sadık Bey, benim reklama ihtiyacım yok. <laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.